Ozyurtfashions Sokak herkese merhaba. Hüseyin, bu kombini anlatmıyorum. Gel hemen bak. Detaylara gir. Arkadaşlar, 10 numara bir sosyal mont getirdim. Bakın şu tasarım arkasına bakın. Allah aşkına şu kombinin güzelliğine bakın. Bak kombine bak abi. Full çöl. Arkadaşlar, sosyal yeni sezon montumuz. Yurt dışında 400 dolar ama Türkiye'de Ozyurtfashions farkıyla kaç para videonun sonunda söyleyeceğim. Arkadaşlar, montumuzun şurada güzel bir su bazlı fermuar detayı. Kollar bu şekilde cırtlı, ayarlanabilir. Şurada güzel bir geniş bir cebimiz. Gördüğünüz gibi bu da su patlı. Şuraya ister peci yapıştır ister çıkart, sana kalmış. Şurada arkadaşlar bir cep detayımız, iç cep. Gördüğünüz gibi geniş bir cep. Şurada telefon koyma, şarjör koyma, ne istersen koy. Şurada arkadaşlar hemen bak silah koyma yerimiz, bak gördüğün gibi açıyorsun. Silah için aparat şuradan cırtlı. Ne yaptın, terledin değil mi? Hava sıcak. Bak bak olaya bak. Hop çüt. Arkadaşlar, koltuk altı havalandırmaları çift taraflı montun altında mevcuttur. İçi de arkadaşlar polarlı. Gördüğünüz gibi sıcacık tutar. Suya ve rüzgara dayanıklı. Şapkamız çıkabiliyor. Arkadaşlar, geçiyorum renklere hemen. Çöl rengi, antrasit rengi, haki rengi ve siyah rengiyle. Bu ürünler nerede Hüseyin? www.tacticalgiyim.com sitesinde ve İstanbul Bağcılar ve İstanbul Ümraniye Ozyurtfashions şubelerinde. Bu şık kombini kaçırma. Çok üzülürsün. Ozyurtfashions'ta kal.